Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Afra Saraçoğlu sosyal medya hesabında Mert Ramazan Demir'in bisikletiyle birlikte yepyeni bir fotoğraf paylaştı. Hayranları ise bu fotoğrafı anında yakaladı. Mert Ramazan Demir'in bisikletini kullanan Afra Saraçoğlu'nun yepyeni videosunu sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu fotoğraflardan sizler neler çıkardınız? Yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını'yla ilgili birazdan sizlerle yepyeni bir spoiler video paylaşacağım. O yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.